Arkadaşlar bugünkü kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü kanalımızda şey yapacağız arkadaşlar. <coughs> Abimin köyünü düzenleyeceğiz. Arkadaşlar benim köyde tam orada gördüğünüz gibi tam orada.
Kırk tane
Arkadaşlar bu arada üç yüz beş abone olmuşsunuz. Arkadaşlar <coughs> bizi üç yüz beş abone.
Sonraki bir daha olsun pazar günü gelecek maalesef.
<coughs> Evet.
Erteledik.
Evet siz bizi üç yüz abone yaptığınız için ee, tebrikler yani. Sizden çok şeyiz. Sizi çok seviyoruz. Bu arada sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün abimin köyünü düzenleyeceğiz.
Dediğimiz gibi arkadaşlar.
Aa dur, çapa almayı unuttum. Bunları nasıl yapacağız?
Ha.
Nasıl yapacağız ya? Çapa, çapa ver bana. Çapa ver bana. Çapa ver hemen. Aldım aldım ben. Tamam.
Aa.
Tamam. Evet arkadaşlar az önce ben doldurdum. Hemen buraları çapalayak. Hemen çapalayak arkadaşlar.
Çok zor ya.
Arkadaşlar hemen.
Çok zor ya.
Aa bitti. Tamam. Varmış varmış varmış. Varmış. Buraları hemen şey yapak.
Arkadaşlar köy çok düzensiz. Yapı başı başlı yapacaktık.
Köy çok düzensiz.
Yapamadık. Düzensiz.
Aa kürek vardı. Şimdi biz burayı bir biz burayı bir şey yapak arkadaşlar.
Benim ev de kapısı yok.
Dur biz kazma.
Sende kazma var mı?
Kazma yok.
Alsak mı acaba?
Almayak yeter. Bak bak buralar çok düzensiz.
Ya ben kürekle buraya hemen yol yola.
Arkadaşlar bu arada evet arkadaşlar gene doldurduk, hep dolduruyoruz.
Ben yol yapayım.
Ne?
Ben yol yapayım da köylüler karıştırmasın.
Tamam ben buraları ben buraları hemen şey düzelteyim.
Seni öldürmezsem adam değilim iskelet. Hiç canım gitmiyor ki vur vur. Ok, ok ile yay çıktım.
Oho! Oho!
Ok ile yay çıktım.
Abi senin senin yerler yapılmaz ki. Senin yerler yapılmaz. Arkadaşlar burayı sana kirip patlattı. Maalesef. Ya ol Allah aşkına. Olsana. Senin köyü yapmayak. Senin köy var ya çok kötü olmuş. Senin köy var ya çok kötü olmuş.
Hadi bak yok.
Sizin köy var ya. Arkadaşlar hep dolduruyoruz. Arkadaşlar bu arada bizi üç yüz abone yapmışsınız. üç yüz abone yaptığınız için teşekkürler.
Üç saat.
üç yüz on değiliz ki üç yüz beşiz. Arkadaşlar bu arada
Ya benim evi bir kere düzenleyek mi?
düzenliyoruz ya.
Artık biz her zaman mini giraffe videosu gelecek.
Evet. O araba videolarından sıkılmışsınızdır diye düşündük.
Artık böyle.
Ondan böyle videolar çekeceğiz artık.
Arkadaşlar nasıl?
Böyle.
Artık mini giraffe çekeceğiz. Neden mi? Mini giraffe artık özlemişsinizdir.
Evet.
Bir tane abi ya kardeş yazmış ki abi mini giraffe videosu çekin, özlemişiz demiş. Yorumları kapattığımızda.
Aa, bitti. O zaman ben de bu yerleri alayım.
Fazlalık yerleri al. Bende de yok. otuz altı var.
Abi sen bana bir game moda geçirsene. Bir sürü toprak alacağım. Akşam biz buraya da game moddan aldık hepsini. Çünkü
Bende daha varmış. Ama da bende bir sürü var.
çünkü arkadaşlar tamam hadi şey geçtir. Çünkü arkadaşlar yetmedi bloklar. Böyle burası olmuş. Burası iki blok değil. Şurayı kırak.
Öldürdüğümün iskeleti. Kimse yok.
Tamam. Böyle.
Arazi mahvetti.
Kim? Creeper.
İskelet.
Tamam. Buraları yapmışız. Şu yerleri ben bir dümdüz yapacağım. Yapı kapışması videosu da gelecek arkadaşlar yakında.
Yakında sizlerle. Arkadaşlar yapı kapışması videolarımızı e, özlediyseniz abone.
Devamını özlediyseniz olun. dört yüz aboneye gidiyoruz arkadaşlar. dört yüz abone yapın. Arkadaşlar bu arada dört yüz abone olmazsak kaçırsınız ha, bozuşuruz. Ondan abone olun. Arkadaşlar bu arada yapı kapışması gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Bu, bu videonun şeyi yorumlara açık olacak. Bakalım hangi hangi yapıyı yapalım. En çok beğenilen aa, en çok beğen, beğenilen şeyi yorumu yapacağız.
Araba yapak araba. Bundan sonra arkadaşlar araba yapacağız. Bu videodan sonra araba yapacağız.
Yok, onlar yazsın.
Araba yapacağız. Buraya yazın. Araba yapacağız. Arkadaşlar. Siz bu yoruma yazdığınızda biz istediğimizi yapacağız.
Evet. Arkadaşlar siz bu yoruma yazın. Ne istiyorsanız yorumlara yazın, biz ona göre yapalım. En en çok beğenilen videoyu yapacağız.
O geldi. Arkadaşlar biz durdurup geliyor.
Tamam. Arkadaşlar başlattım.
Ben sana durdur dedim, bitirelim diyor.
He.
Bitirelim ki uzun olmaz.
Dur. Aa! Aa! Arkadaşlar bu videomuza böyle değil. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.